Biz de bir gün ah, ah, araba videosu yapacağız.
Ah, Miraç düştü. <laughs> Selam çocuklar. Bugün kanalımıza kim gelmiş?
Miraç.
Mihal Miraç'ın kuzeni Ramazan burada. Alkış yapalım. Alkış. <laughs> Bugün Ramazan'ın kaydırağından ne kaydıracağız?
Araba.
Ramazan'ın arabalarını kaydıracağız. Ramazan'ın hangi arabaları varmış? Bakmak ister misiniz? Ramazan bize arabalarını tanıtır mısın?
Pirade. Bu da adı neydi?
İki adet polis arabası var.
Burada, burada iki tane ambulans var.
Wow. İki, iki polis arabası var.
Kayıyorum.
Miraç da buradan kayıyor böyle.
Kayıyorum.
Kaymak çok hoşuna gitti galiba. Siz kayacak mısınız şu an? Ama bizim şu an araba kaydırmamız lazım. Hadi ikiniz de birer tane araba alın. Kimin arabası çabuk kayacak? Hadi bakalım. Hangi arabayı aldın? Hayır Ramazan, beraber kaydıracaksınız. Yarış yapıyorsunuz. İkiniz de tutun arabanızı. Bir deyince bırakıyorsunuz. Birer tane araba alın Miraç.
Bu daha iyi.
Ramazan bırakma. Sen de tut Miraç. Tut arabanı. O daha mı hızlı geliyor? üç, iki, bir bırak. Huu, Burak. Şimdi Ramazan kazandı. Şimdi kim kaydırıyor? Hadi şimdi birer tane daha araba kaydırın.
Bir tane de ben. Bu, bunu da ben.
Hadi bakalım. Bir saniye bırakmayın. üç, iki, bir bırak. Aa, <laughs> Miraç.
Yalan.
Miraç yine Ramazan birinci oldu.
Hadi bir daha.
Bir daha. Aa, aa, Miraç ya. Hadi Ramazan hazır. Miraç sen de bir araba al. Hot Wheels al. Şimdi. Bir saniye bırakmıyorsunuz. üç, iki, bir. Ya Miraç niye o kadar yukarıda <laughs> tutuyorsun? Ramazan'la ne zaman bir şey yapsak Miraç tam anlamıyor. Şimdi üç, iki, bir bırak. Oo, bu sarı araba kimindi?
Miracım.
Sarısı. Ramazan'ın da. Sarı araba birinci oldu. Şimdi kaydırın. üç, iki, bir. Oh, bu birinci oldu. Oo, bu da hızlı geliyormuş. Ne? Bir saniye. Bir tır ve bir araba mı? üç, iki, bir. Ah, bu da çok hızlı geldi ama aynı anda bırakmıyorsunuz çocuklar. üç, iki, bir bırak. Aa, Miraç birinci oldu bu sefer. Bu bir polis arabasıymış.
Evet.
Bir Hot Wheels daha mı? üç, iki, bir bırak. Ah Miraç ne yapıyorsun?
Ben de kayıyorum.
Sen neden kayıyorsun? <laughs>
Ben, ben de kayıyorum.
Polis arabalarını kaydırın. Hangi polis arabası daha çabuk kayacak?
Ramazan sen de diğer polis arabasını al. Şimdi sayıyorum. üç, iki, bir, atış. Oo Miraç ya.
Bir daha.
Niye böyle bahtsızsın sen? Dur polis arabasının fotoğrafını çekelim.
Bak bunu, bu da merhaba.
Wow, çok güzelmiş polis arabalarımız. Aa Ramazan. Bunlar burada. Hadi kaydırın bakalım arabalarınızı Ramazan. Bunlar burada koyuyorum, tamam mı? Arabalarınızın yere düşmesini engelleyecek. Hadi alın Hot Wheels'larınızı. Hangisi daha hızlı gelecek? Tutun oraya. Hepsini buraya dizin. Bakın. Bir deyince bırakıyorsunuz. Tamam mı? Dur Ramazan. Tuttun mu Ramazan? Şunları da koy. Şunları da koy. Şimdi ben bir deyince bırakıyorsunuz. üç, iki, bir. Oo, <laughs> çocuklar.
Bir daha.
Hepsi kaza yaptı.
Yok ama bana da
Kalmadı mı? Daha bir sürü arabamız var. Miraç sen hangisini alıyorsun?
pembe.
Tamam, bu sefer Miraç bence birinci olacak. üç, iki, bir. Oo!
Ben birinci oldum.
<laughs> Evet.
Ben de araba alacağım tane. Ben de en, en hızlı.
Hadi. Çekiyorum sizi. Atın. Oo, çok iyi. Şimdi bir daha atın.
Ya ama ben onu istiyorum ya.
Atın, bekliyorum sizi.
Ben, ya ama
Ramazan onu Miraç'a ver. Tamam, bir şey olmaz Ramazan. Seninki daha hızlı gelir. üç, iki, bir atış. Oo.
bir daha.
<laughs> Bir daha atın.
Ya ama onu ben. Onu, onu,
Tamam hadi Ramazan. üç, iki, bir atış. Aha, kameraya vurdun Ramazan.
ya ama ben ya ama ben de bunu da ben alayım. Bir tane kaldı. Ya onu da ben.
Süpersiniz.
Ya.
Şimdi bütün arabaları aynı anda atın. Alın Ramazan. Her, sen de birkaç tane araba al Miraç. Hepsini burada bekleyeceğim, tamam mı? Hepsini beraber atın bakalım hangisi daha hızlı gelecek. Çocuklar, ben de onlara yardımcı olayım.
Ben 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 ben, ben ki bu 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 hızlı ben gelecek ben.
Sence o mu?
Evet sen bu.
Tamam, koyun bakalım. Aa, gitti o. Bunu da koyun Ramazan.
Aa.
Koyun, tutun bunları.
Ya ben bunu.
Tamam.
Ya. Ya. Ay.
Kavga yok, kavga yok çocuklar. Bekliyorum.
Aa.
Bekliyorum, hadi atın. Oo, oo.
Bir daha.
Aa, Ramazan arabalarınızı yanınıza alın. Hadi atıyorum ben size arabaları. Koyun şimdi oraya. Hepsini beraber atın.
Şimdi atıyor musunuz? Uuu, süper. Buyurun siz araba alın bakalım. Miraç sen de al. Atıyorum size araba. Koşun. Yakın. Atıyor musunuz?
Evet.
Atın.
Ben birinci oldum ben.
Süpersiniz. Evet. Hadi alın arabaları.
Atıyorum.
Miraç. <laughs> Miraç neden öyle geliyorsun anneciğim? Hadi Ramazan arabaları dizer misiniz?
Hepsini
Çocuklar, çocuklar, çocuklar. Hadi bakalım dizin. Hayır Ramazan, Miraç, Miraç, Miraç. Kardeşine atmıyorsun ama lütfen. Hadi arabalarınızı on tane araba dizin oraya. on tane araba.
Bir sürü.
Evet, bir sürü araba dizin. Bekliyorum sizi. Kim daha çok araba dizecek oraya? Bekliyorum. Hadi Ramazan. Hadi Miraç.
Hadi şey.
O, o düştü. O kaydı. Ramazan pür dikkat koyuyor. Ya ne yapıyorsunuz ya? Biraz bekleyin dedim ama Ramazan. Yeniden koyar mısın? on tane Hot Wheels istiyorum. on adet Hot Wheels koyacaksınız. Hadi Miraç'cığım.
Ben de Batman koyacağım.
Bak bak çocuklar, Miraç nasıl kayıyor. Batman. Batman'in arabası mı o?
Ben Batman'im.
Miraç abine yardım et. Hepsini bırak dedim de bırakıyorsunuz. Anlaştık mı?
Bir dakika.
Miraç. Çocuklar Miraç haylazlık peşinde, farkında mısınız? <laughs>
Aha.
Ramazan. <laughs> Neden böyle haylazlık peşindesiniz ya? İnanmıyorum size. Ya of ya, amanın amanın geldiler arabalar ya. Aa! <laughs> Ya arabalar diyor ki ben sizinle yarış yapacaktım. Kim birinci belli değil, kim sonuncu belli. Aa, ne yapıyorsunuz? Ya of ya. Mavi araba da geldi. Ha, hepsini gönderiyorlar çocuklar. Çocuklar çekemiyorum. Ah, arabalar kaza yapıyor resmen. Lütfen yavaş olur musunuz? Oo, bir uçak geldi. Yeşil bir uçak. Bu çok hızlı geldi. Gördünüz mü çocuklar? Aa, bu arabayı gördünüz mü siz? Ne kadar güzel bir araba. Oo, bunlar da geldi. Siz de geldiniz.
Ben açacağım.
Neyi? Hadi beraber gidin.
Bunları bana.
Koşun, hadi size araba veriyorum. Hızlı hızlı atın. Bekliyorum. Ah ah, yavaş yavaş. Oo.
Uçağı ver bana. Uçağı açtım.
Oo, takla atarak geldi bu araba çocuklar. Görüyor musunuz? Oho, bu araba ne kadar güzelmiş bakın.
Şimdi Miraç gönderdi. Ramazan da gönderdi. Oo, çok iyisiniz. Bütün arabalar bana geldi. Aa, polis de geldi. Oo, bütün arabalar benim yanıma birikti. Birkaç tane daha atın. Çok merak ediyorum neler olacak çocuklar. Ah, yavaş. Birazdan Ramazan biraz gider misiniz? Oo, bu çok hızlı geldi çocuklar. Bakınız bu metal bir araba. Böyle kapıları açılıyor. Miraç bunu bugün aldı. <laughs> Ve şu an iş tamamen eğlenceye düştü. Miraç ve Ramazan'a bakar mısınız? Ha, ne yapıyorsunuz? Bütün arabalar buraya birikti çocuklar. <laughs> Aa, ne yapıyorsunuz ya? Aa, arabalar, arabalar ne yapıyorsunuz bize diyor şu an bunlar. Ne yapıyorsunuz? Bu çok güzel bir arabaymış. Şimdi arkadaşlar görüşmek üzere bir sonraki videoda.
Bye bye.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Bye bye.